Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz.
Merhaba.
Aylar sonra ilk defa aktif bir şekilde kameranın önündeyim.
Aynen. Bayağı oldu Hakan'ı görmeyeli.
Çoğu zaman ya ama çoğu zaman vlog çektiğin için o kadar aktif olmuyorum kameranın önünde. Ama bugün ikimiz de aktif olarak kameranın önündeyiz ve soru cevap videosu çekelim dedik.
Aynen.
Ben bu koltuğun üstünde çöküyor gibi bir şey oluyorum ya, düz oturamıyorum.
Hı.
Şöyle geri yaslanayım. Ha, şimdi oldu.
Bir önceki videoda sorularınızı yorumlara atın demiştim. Onların içerisinden birkaç tane derken 15 tane seçtik.
Aynen.
Mehmet de bu arada kamera arkasında bize soruları soracak. Biz de sizin için cevaplayacağız.
Aynen.
Evet, başlıyorum.
Mehmet başlayalım. İlk sorumuzu alalım.
Evet, ilk soruyla geliyorum. Hakan'ın mesleği ne ve hangi işte çalışıyor?
Benim mesleğim makine operatörü. 2 sene meslek okudum. 17 yaşından 19 yaşıma kadar. Şu anda toplam 14 senedir demir çelik sektöründe, yani demir çelik fabrikasında çalışıyorum. Çalıştığım fabrika oturduğumuz eyaletin, yani Bavyera eyaletinin tek demir çelik fabrikası. Aynen, ondan sonra bundan 4-5 sene önce usta okuluna gittim. Avusturya'da bir sene bir de usta okulumu okudum. Ama şu anda daha usta değilim. Usta yardımcısıyım. Yani başta değilim şu anda. Aynen öyle yani. Toplam 15. Seneme gireceğim.
Wow.
15 senedir çalışıyorum.
<laughs>
Yaşım daha 31 olmasına rağmen bayağı çalışmışım değil mi?
Ömrün yarısını çalışmakla geçirmiş.
Ne yarısını 15 senede 4'te 1 yani 5'te 1'ini çalışmışım bile sonuçta. Aynen.
Okey, ikinci soruya geçiyorum. Birbirinize sevmediğiniz huylar neler? Altay doğduktan sonra neler değişti hayatınızda?
Ben başlayayım mı?
Ben başlayayım.
<laughs> İlk sen başla.
Valla İlkay'ın öyle İlkay'dan yana, yani İlkay'da o kadar fazla sevmediğim huylar yok aslında işin gerçeği.
Ben çok uysal biriyim, değil mi?
Bu çocuk bayağı uysal eşim harbi, övmek gibi olmasın ama biraz neyi sevmiyorum ya. Bazı şeylerine gıcık oluyorum ama ya ufak tefek şeyler böyle öyle aklımda olan, yani anılacak bir kötü huyun yok işin gerçeği. Ben de neyi sevmiyorum?
Çok şey var.
Sabırsız.
<laughs>
Sabır. Aa dizim! Bu arada ben bir iş kazası geçirdim dün. Ne yapıyorsun sen?
Unuttum, özür dilerim.
Doktor arayın, doktor çağır.
Hakan'ın iş kazası geçirdi arkadaşlar.
Aynen dün iş kazası geçirdim. Hem kaburgam hem diz kapağım çok kötü acıyor.
Oy.
O yüzden fazla sıktırma, ne yapıyorsun? Heh, devam edelim.
Özür dilerim. <laughs> Hakan çok sabırsız arkadaşlar.
Ne dedim ama sabırsız diyecek dedim.
Aşırı sabırsız. Onun dışında aslında benim de pek fazla şey yani sevmediğim bir huy yok.
Biraz çabuk sinirlenen bir tipim.
Aynen, o da sabırsızlıktan kaynaklanıyor.
Çabuk sinirleniyorum, ondan sonra çabuk da yumuşuyorum ama değil mi?
Aynen. Aynen, çabuk parlıyor bu yani.
Yükselişim ve düşüşüm <laughs> bayağı bir hızlı oluyor.
<laughs> Aynen, onun dışında sevmediğim bir huyu yok. Altay doğalı bir şey değişti mi veya ne değişti?
Ya tabii bayağı şeyler değişti yani sonuçta çocuğumuz oldu.
Aynen. Aslında bütün hayatımız değişti.
Aynen.
Ama huy olarak mı kast edildi bu soru?
Yok öyle hiçbir şey değişmedi.
Yoksa genel olarak mı? Yani genel olarak bütün hayatımız değişti. Huy olarak sanki birazcık daha sabırlı olmayı öğrendin.
Aynen.
Biraz daha sakin olmayı öğrendim.
Değil mi?
Öyle çabuk sinirlenmemeyi öğrendim. Hele hele Altay'ın yanında yani ona öyle şeylere bayağı dikkat ediyoruz.
Hele aynen, tam ben diyecektim aynen.
Öyle yani.
Evet, şimdi üçüncü soru.
Üçüncü soruya geliyoruz.
Hakan'la nasıl tanıştınız? İlkay benim idolümsün. Çok ama çok güzel bir kalbim var İlkay'cığım.
Ay,
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir anne, evlat ve gelinsin maşallah
teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
demişler.
Neydi soru, nasıl tanıştık?
Nasıl tanıştınız?
<laughs> Ben diğer şeylere odaklandım.
Ya biraz soruyu duymadı bile İlkay.
<laughs>
Sırf iltifatı duyuyor.
Nasıl tanıştık?
İltifat.
Sen mi anlatmak istersin, ben mi anlatayım?
Ya nasıl tanıştık? Facebook'tan dolayı tanıştık. Ondan sonra İlkay'ı çarşıda gördüm. Bayağı ilgimi çekmişti. İlk başta biraz istemiyor gibiydim. Daha gençtim sanki. Böyle biraz ciddi bir ilişki aramıyordum daha doğrusu. Ondan sonra çarşıda görünce beni bayağı bir etkiledi İlkay. Ondan sonra çarşıdan dönüşte hatta ilk akşamı direkt Facebook'tan yazdım. Ondan sonra işler bayağı çabuk gelişti işin gerçeği.
Aynen.
Ondan sonra iş bayağı da ciddiydi yani.
<laughs> Diyebildi ya.
Direkt ciddi olduğu belliydi yani.
Öyle yani maşallah.
O yüzden de ilk başta ben işe fazla yanaşmadım. Çünkü biliyordum yani tanışınca biraz daha işler gelişince hemen işler ciddi yani ilişkin bayağı ciddi olacağını. Öyle de çabuk gelişti.
İlk başta korkuyordun, ciddi ilişki kurmak istemiyordun.
Bayağı mutluyduk ilk zamanlarımızda. <laughs> Yok şaka. Gülemiyorum da kaburgam ağrıyor. Kendi esprime gülemiyorum.
<laughs>
İşte öyle bir tanışma hikayemiz oldu. Biraz da Augsburg'da o kadar büyük bir şehir olmadığı için insanlar yani gençler birbirlerini görmekten de olsa yani iyi kötü tanıyor.
İyi kötü tanıyor.
Aynen oradan Facebook'ta gördüm. Öyle işler bayağı çabuk gelişti.
Tamam, o zaman ben de bir soru sorayım. İlk Hakan abim yazdığında.
Hayır, sonradan soru almıyoruz. Rejiyi değiştirmeyelim lütfen.
Kestik. Sen ne düşündün yazdığında?
Çok mutlu oldum.
Vallahi.
<laughs>
Gülemiyorum. <laughs>
Ben dediğim gibi Hakan'ı zaten önceden biliyordum.
Çok seviyordum.
Hayır ama hep dikkatimi çekmişti. O yüzden <laughs> yazdığında da ne yalan söyleyeyim çok sevindim.
Dikkat çekilmeyecek bir insan da değilim ha. Yalnız şunu da söyleyelim.
O yüzden zaten
Teşekkür ederim hayatım.
böyle bir adam işte. <laughs>
Şimdi dördüncü sorudayız. Ne zamandır Almanya'da yaşıyorsunuz? Hangi şehir? Ve son olarak Almanya'da yaşamayı gerçekten tavsiye eder misiniz?
Ben başlayayım mı? Biz Augsburg şehrinde yani Augsburg'un bir köyünde yaşıyoruz. İkimiz de Almanya'da doğduk, büyüdük.
Aynen. Almanya'da yaşamayı tavsiye eder miyiz?
Almanya'da yaşamayı yani her ülkenin bence eksisi ve artısı var.
Ya bana göre, kendine göre. Aynen.
Hani
Şimdi insanların amaçlarına bağlı. Ne için Almanya'ya geliyorlar yani? Beklentileri ne?
Ona göre de yani insanlara tavsiye edilir, tavsiye edilmez. O yüzden de yani direkt olarak şimdi diyemeyeceğim Almanya'da yaşamayı tavsiye eder misin diye. Ama ben kendi şahsım olarak Almanya'da yaşamayı seviyorum yani. Sonuçta burada doğduk, büyüdük. Burada buranın yaşamına kendimizi alıştırdık.
Aynen. O yüzden pardon lafını böldüm ama Türkiye'deki yaşamı hiç bilmediğimiz için net kıyaslayamıyoruz da biz oraya hani memlekete gidiyoruz, tatil yapmaya gidiyoruz, Almanya'da yaşıyoruz.
Aynen.
Her yerin iyi kötü yanlarını görüyoruz, eksilerini artılarını dediğim gibi ama böyle %100 bir kıyaslaştırma yapamadığımız için
Almanya'da yaşamayı tavsiye edemeyeceğiz yani.
yani bize göre güzel, size göre güzel olmayabilir.
Diğer sorumuzla geliyoruz şimdi. Altay'a kardeş düşünüyor musunuz? Bir de kızınız olsa çok tatlı olur.
Vallahi güzel olur. Bir tane de kız ama birkaç sene beklemek istiyoruz işin gerçeği yani.
Zaten herkes diyor Altay'ın arkası kız diye. Çünkü bir kız güzelliği varmışmış üstünde.
Vallahi 3-4 kişi dışarıda tatilde, hatta kız mı bu dediler.
Biraz da aynen. Aynen.
Ondan sonra dedim ne diyorsunuz siz ya? Benim oğlana ne kız diyor.
<laughs> Aslında yani çok yakın bir zamanda düşünmüyoruz arkadaşlar. Altay'ın biraz büyümesini bekliyoruz.
Ama tabii ki de kardeş düşünüyoruz yani.
Ya düşünmüyoruz değil, bilmiyorum bakalım.
Ama şimdilik değil.
Aynen.
Şimdilik birkaç sene beklemek istiyoruz.
Altay'ın biraz kendi işini becerecek kadar büyümesini bekliyoruz. Ondan sonra belki olabilir.
Yani şöyle 4, 5, 6 yaşında olabilir.
Hadi erkek oldu, ne yapacaksın?
Bir şey olmaz. 2 tane erkek, 3 erkek bir bayana karşı. 3 erkeğiz evde o zaman.
<laughs> O zaman bir tane daha yapacağım.
Yok canım, sağlıklı olsun inşallah. Ne olursa olsun sağlıklı olsun.
Hayır, hani kız olana kadar diyor demek istediğim.
Yok canım, kız olana kadar hayatta.
<laughs>
Yani planda maksimum 2.
En fazla, aynen en fazla iki çocuk.
Aynen.
Evet.
Mehmet devam et.
Altay'dan devam ediyoruz. Altay şu an günde kaç defa uyuyor?
Altay.
<laughs>
Altay şu anda günde 3 defa uyuyor.
Üç defa derken üçüncüye akşam uykusuna yatıyor.
Aynen 2 defa uyuyor. Aynen bir sabah 8.30-10 arası normal saatleri, bir de 1'den 2.30'a kadar öğle uykusuna yatıyor.
Hı hı. Öğlen işte.
Ondan sonra normal şartlarda bir de saat 7-7.30 gibi akşam uykusuna yatıyor. Sabah 6'da uyanıyor.
Ya.
Tabii bu saatler değişebiliyor. Artı eksi yarım saat.
Her gün, aynen her gün aynı geçmiyor ama ya.
Biraz aynen moduna göre değişebiliyor ama normal saatleri bu.
Evet. Altay'ın adını koyma hikayenizi anlatabilir misiniz?
Tabii anlatalım.
Valla Altay'ın adını koyma hikayesi.
Dur ben başlayayım, ben başlayayım, ben başlayayım.
Çoğu kişiye Fenerli olduğum için yani herkes bunu biliyor, çoğu takipçilerimizden. Herkes zannediyor kaleci Altay yüzünden Altay koyduk. Ama halbuki hiç alakası yok. Tabii kaleci Altay'dan bu Altay ismini duyuyordum. Ama aktif bir şekilde hiç yani oğlumuza koymayı düşünmemiştim.
Bunu düşünmedik yani.
Diziden dolayı oldu biraz.
Diziden dolayı biraz da şuradan kaynaklanıyor arkadaş. Benim hayalim zaten hep Ayla Ne?
Ama o işin ikinci şey tarafı.
Ama benim hayalim oydu.
Ya hayalin oydu ama o yüzden Altay aklımıza gelmedi.
Bizim mesela kardeşim biliyorum. Bak bir dakika anlatayım ya, bir dakika anlatayım.
Uyudu, sonradan uyum sağladı ona. Şşt, lafıma girme.
Şimdi abimin ismi Tanay. Benim ismim İlkay. Kardeşimin ismi Tugay. Yeğenimin ismi Berkay. Ben de benim çocuğumun ismini tabii ki Ay'la bitmesini çok hayal ediyordum. Bir dizi izliyorduk.
Be.
Orada hatta Son Yaz dizinin ismi. Orada baba oğluna Altay diye seslendi. İkimizin kulağına da o kadar hoş geldi ki aynı anda dedik wow, Altay çok güzel isimmiş.
Aynen. Hem bir de aile uyuyor dedik.
Aynen. İkimiz de anında o ismi beğendik. Tamam Altay, ikimiz de aynı anda Altay olsun dedik.
Koyduk gitti. Ama bu arada ikinci isim de var.
Sonra öğreniyorum ki arkadaşlar ben Fener'in maçına öyle aktif bakmıyorum.
Söylemiyoruz.
Sonra birkaç gün sonra öğreniyorum ki ana kalecinin ismi Altay'mış dediniz.
Kalecisi de Altay.
Sen niye benden gizledin? O da <laughs> bana çaktırmadan.
Bir de bu arada ikinci isim var.
Altay.
Hiç söylemiyoruz ama pasaportunda bir de dedemin ismini koyduk, Hakkı.
Hem evet. Hakkı.
Yani pasaportunda Altay Hakkı diye geçiyor ama birinci ismini kullanıyoruz.
Evet.
Sırf yani şey olsun diye, hatıra kalsın, anısı olsun diye dedemin ismini de koyduk yani ikinci isim olarak.
Aynen.
Bu arada bizim oğlan tuvalet karıştırmaya gidiyor.
<laughs> Mehmet koş.
Evet, bir diğer soruya geçiyoruz şimdi.
Devam edelim.
Bir sonraki planladığınız tatil yeriniz neresi?
Vallahi ben maça gitmek istiyorum. Bir sonraki plan. Aa, niye gülüyorsun?
Fener Gala derbisi var. Oraya gitmek istiyor Hakan.
Birinci ayın 8'inde Fenerbahçe Galatasaray derbi.
Benim aklıma ama bambaşka bir şey geldi.
Ne o?
Çok güzel bir şey, çok güzel proje planlıyoruz arkadaşlar.
Ya o maçtan sonra.
Umarım yakında çok daha detaylı bilgiler verebiliriz ama çok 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 güzel bir şey planlıyoruz.
Aynen.
Bu kadarını bilin.
Aynen. Ben de baya heyecanlıyım işin gerçeği.
Evet, ben de çok hani mutluyuz. Hem hayır işleyeceğiz, hem bir nevi tatil yapacağız. Bir nevi bir de hayalimi gerçekleştirebilirim diye umuyorum.
Güzel bir proje bekliyor bizi.
Ama dediğim gibi çok yakında daha detaylı bir şekilde.
Ama ondan önce maç.
Evet, ondan önce.
Yani sorunun şeyi bu.
<laughs>
Bir sonraki tatil, bir sonraki tatil maça gitmek istiyorum. Baya bir geleneksel oldu benim için. Şimdi 3. derbi olacak bir daha gidersem.
İyi alıştı.
Ya senede bir kere artık şu Fenerbahçe Galatasaray derbilerini dediğim gibi gelenek oldu. Gideceğim inşallah.
Farz oldu sanırım.
Daha doğrusu beraber gideceğiz. İlkay da gelecek aynen.
Ya, beraber gideceğiz aynen.
Merhaba, eviniz sizin mi? Sizinse fiyatı ne kadar? Teşekkürler.
Ev bizim.
Kira ödemiyoruz.
Aynen kira ödemiyoruz. Bu tarz evlerin yani bizim evi 2+1. Bu sene daha taşındık. Böyle bir ev bu civarlarda kiralamaya kalkarsan kiralama fiyatı aşağı yukarı 1200-1300 eurolarda aynen.
1300 euro.
Fiyatı bu şekilde.
Ve memnunuz.
Öyle yani. Bizi uzun zaman ya da sene başından beri takip ediyorsanız biliyorsunuzdur.
Aynen.
Biz bu evi 2 sene önce mi aldık?
4, 5, 2 sene önce aldık.
Ne zaman ya?
2,5 sene oluyor.
Sene önce noterde şeyi imzaladık.
Aynen. Aşağı yukarı 10 ay önce de taşındık.
Sene başında taşındık.
Ondan önce kirada yaşıyorduk. Ondan sonra ev almaya niyetlendik. Öyle de nasip oldu yani.
Öyle. Nasip oldu.
Bir diğer soru. Hakan size yardımcı oluyor mu? Bu soru direkt.
Allah benim gibi kocayı zor bulur. Var mı bilmiyorum.
Evet.
Baya iddialıyım.
Ben galiba bilmiyorum, yoktur belki.
Var mı bilmiyorum.
Bilmiyorum ama Hakan gerçekten aşırı yardımcı oluyor.
Ya.
Ondan önce hani evet, ondan önce daha çok ben evle ilgileniyordum Hakan vardiya çalıştığı için.
Övünmek gibi olmasın, evet.
Ama Altay doğalı hem beni ev işlerine destekliyor hem Altay'la destekliyor. Yani o yönden hakkını yiyemem.
Teşekkür ederim. Doğru cevap. Sağ ol.
Okey, diğer soruya geçiyorum şimdi. Almanya'da hiç ırkçılığa ya da ayrımcılığa maruz kaldınız mı?
Ya ırkçılık demeyeyim de ayrımcılık gibi. Ayrımcılığı hissettim.
Ne zaman ve nerede?
Okulda olsun, iş yerinde olsun. Ya buna ırkçılık denmez ama ayrımcılık diyebiliriz. Yani böyle bazı insanlarda mesela hissediyordum bana karşı davranışlarında, yani soğuk bir davranışları olduğunu hissediyordum. Nasıl söyleyeyim? Kötü davranmıyorlardı ama dediğim gibi yani hal ve hareketlerinden, bana karşı hal ve hareketlerinden bir soğukluk, başka bir tavır hissedebiliyordum. Ama bence buna ırkçılık denmez. Bilmiyorum, adamın yani o kişinin içinde ırkçılık vardıysa olabilir, evet.
Ya.
Ama yani dediğim gibi bana karşı kötü değil ama soğuk bir davranış hissedebiliyordum sanki.
Ben ne yalan söyleyeyim hiç ayrımcılık veya ırkçılık yaşamadım. Biz Almanya'ya, buradaki yaşantıya adapte olduk, entegre olduk. Almancamız çok çok iyi. Ben mesela okulda hep çok iyiydim. O yüzden ne öğretmenlerimden ne diğer arkadaşlarımdan hiç ayrımcılık veya ırkçılık yaşamadım. Ama ya
Ya ben iş yerinde bazı kişilerden aynen böyle biraz ayrımcılık hissettim meslekte falan. Ama ırkçılık denmez yani sonuçta nasıl söyleyeyim, kötü bir niyeti yoktu.
ama şunu düşün, hani şunu düşünün mesela Almancamız iyi ya da senin Almancan diyelim iyi olmasaydı o zaman garanti sokakta orada burada o zaman ırkçılık yaşardın.
O zaman aynen bayağı ırkçılık yaşardık aynen.
Ama güzel adapte olduğumuz için bence bundan dolayı hiç şey olmadı.
Ya ama sonuçta bizim gibi Almanya'da doğup büyüyüp burada okula giden insanlar sonuçta hepsi bizim gibi iyi entegre olmuş, Almancası iyi, sonuçta burada okula gitmiş bir insanlar.
Yaşamaz. Aynen. Aynen.
Ya bu demek değildir ki yani bu demek değildir ki iyi entegre olmayan insanlar ırkçılığa maruz kalabilir ya da maruz kalmayı hak ediyor falan.
Bence bizim gibi insanlar yaşamaz. Hayır. Ya da bilmiyorum belki başka eyaletlerde, başka şehirlerde daha farklı şeyler yaşamışsınızdır ama ben de veya benim etrafımdaki insanlar hiç yaşamadı.
Kesinlikle onu demek istemiyorum ama başkadır. Ben de yani ben buna sırf ayrımcılık diyebilirim ama ırkçılık diyemem yani.
Yani hiç kimseyi bilmiyorum.
Şimdiki sorumuz Türkiye ile ilgili.
Evet, sor.
Türkiye'ye dönme planınız var mı? Veya ileride Türkiye'ye yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Vallahi şimdilik Türkiye'ye dönme planım yok işin gerçeği.
Aynen yok.
İleride evet belki öyle bir niyetim var ama ileriki hayat bize ne gösterir bilemem. Mesela ileride çocuklarımız büyüyecek, yani oğlum büyüyecek, torunlarım olur, oğlum burada yaşar, burayı bırakamam, onu bilemem. Çünkü benim anneannem dedem de mesela öyle. Onlar senelerdir daha hala temelli dönüş yapmadı, yapmak da istemiyor. Neden derseniz çocukları burada, torunları burada, bizim yanımızda kalmak istiyorlar. İleride belki biz de öyle düşüneceğiz. O yüzden şimdilik ve ilerisi için dönme planımız yok.
Ya.
Yani fikrimiz değişebilir birkaç sene içinde ya da yaşlanınca onu bilemem ama şimdilik işin gerçeği yok. O yüzden Türkiye'de yatırım yapmadık ve yapmayı da düşünmüyorum yani.
Aynen düşünmüyoruz. Öyle.
Geçiyorum.
Diğer soruyu alalım Mehmet'im.
Tamam. Şu ana kadar gezip gördüğünüz ülkelerden hangisinde yaşamak isterdiniz? Ya da Almanya'da yaşamasaydınız hangi ülkede yaşardınız?
Şimdiye kadar gezdiğimiz, gördüğümüz ülkelerde hiçbirinde yaşamak istemezdim açıkçası.
Düşünüyorum. Ülke. Ben de yaşamak istemezdim. Hatta İlkay'la da tatil amaçlı her yer güzel ama gittiğin yerde yaşamak bambaşka bir şey bence.
Tatil, aynen tatil yapmak güzel ama aynen,
Bazı insanlar biraz karıştırıyor gibi geliyor bana. Mesela bir yere tatile gidiyorlar. Aa burası güzelmiş, burada yaşamak isterim ama nasıl yaşamak istersin? Bilmiyorum yani tatille orada yaşamak bence ikisi de gayet baya farklı şeyler. Ya bilmiyorum, ben Almanya'dan memnunum. Benim ailem, arkadaşlarım burada olduğu için ben başka bir yerde yaşamak istemem şahsen.
aynen. Hani işimiz burada, buranın her şeyini biliyor, dilini, yordamını, her şeyini bildiğimiz için ben bilmiyorum yeni ülkelere şey gezmesini, orayı görmesini istiyorum, seviyorum ama yaşamayı asla düşünmedim yani şimdiye kadar.
Aynen. Ama orada yaşamak ben de istemem işin gerçeği. Çok param olsa, zengin olsam yine de başka bir yerde yaşamak istemem.
Ama
Ne olur? Atıyorum yarım sene Almanya'da normal oturumum Almanya'da olur.
Almanya'da
Yarım sene gezer, tozar.
gezer tozarsın.
Sonuçta yine evime, yani ailemin olduğu yere geri gelirim.
Ya,
Çünkü ben bilmiyorum, İlkay da aynı benim gibi düşünüyor. Bayağı ailevi insanlar olduğumuz için yani ailemden uzak bir yerde yaşamak istemem işin gerçeği.
aynen.
Yani ailelerimizden uzak bir yerde yaşamak istemem.
Ya.
Ailem neresi, ailelerimiz neredeyse bizim evimiz de orasıdır bence.
Bir de ben mesela böyle 2 hafta bir yerde tatil yapmasını seviyorum ama maksimum 2 hafta. 2 hafta sonra tekrar evime dönmek istiyorum.
Ya maksimum 3 hafta diyelim. Mesela memlekete gidince evet İlkay'ın ailesini bizim ailemizi ziyaret ediyoruz.
Hem memleket başka tabii.
Bir de bir üstüne bir deniz tatili yapıyoruz derken 3 hafta okey.
Ya maksimum 3 hafta ama ondan fazlası ya.
Ama ondan sonra harbi insan evini arıyor. Yani biz arıyoruz.
Çocukken hangi işi yapmak isterdiniz? Hayalinizdeki meslekler nelerdi?
Kesinlikle pilot.
<laughs>
Bunun başka bir açıklaması, başka bir cevabı yok. Küçüklüğümden beri uçak Havalimanı, böyle şeylere yani uçağa, aynen uçağa baya meraklıydım ve hala da merakım var.
Çok ilgisini çekiyor.
Pilot olmak isterdim.
Hala uçak belgeselleri falan izliyoruz.
Baya kısa ve net. Aynen çok kısa ve net uçak. Geçen bir filmlere girdim yine ha, nasıl pilot olur?
Peki şöyle sorayım. Niye olmadın?
Ya okulumu güzel okuyamadım yani derslerimin arkasında kalmadım aynen.
Ya da niye olamadın? O zaman.
O yüzden de olamadım. Bu kadar basit.
Benim hayalimdeki meslek her zaman polisti arkadaşlar. Polis olmak istiyordum.
Polis. Ben niye olmak istiyorum polis?
Aha. Ama normal böyle normal polis memuru değil. Komiser ne demek? Türkçesi ne demek?
Ya özel polis, özel kuvvet gibi bir şey,
Özel harekat.
Özel harekat gibi bir şey.
özel kuvvet gibi bir şey.
Ama neden olamadım sorun.
Boyu.
Boyumdan kaybediyorum.
Ya senin notların da kötüymüş bayağı çaktırma.
Almanya'da 1.65 boyunda minimum 1.65 boyunda olmam gerekiyordu ve benim boyum 1.58. Ondan dolayı yani hayalimi gerçekleştiremedim.
Neyse. Bir dahaki hayatında belki.
Polis olsaydım belki hiç tanışmazdık ama.
Ben pilot olsaydım ben seninle hayatta tanışmazdım be. Dünyayı geziyordum şu anda. Sen ne diyorsun?
Evet.
Ey oğlum benim.
<laughs> Son sorumuza geldik şimdi.
<laughs> Okey.
YouTube veya Instagram'ı şu anda nasıl buluyorsunuz? Gidişatını gibisinden bir soru var ya.
Ben başlayayım mı? Sen ekleme yaparsın.
Başla.
Biz 6 sene önce başladık arkadaşlar. İlk Alman kanalımız vardı. O zamanlar aynen o zamanlar hatta kayınvalidem ve Robert sayesinde başladık.
Neredeyse 7 sene olacak.
Bence o zamanki tadı kalmadı, değil mi?
Ya tadı kalmadı dersin.
Ne Instagram'ın ne YouTube'un bilmiyorum. Şimdi herkes yapıyor sanki bu işi.
Ya bir de daha çok gösteriş olmaya başladı.
Aynen.
Biraz daha böyle şeydi.
Önceden herkes yani önceden biz hobi olarak yapıyorduk, böyle daha zevkliydi sanki. Şimdi herkes işte şuyum var, bunun işte marka, aynen markalı kıyafetler, pahalı arabalar, pahalı evler.
Herkes gösteriş peşinde sonuçta yani. Ben bu internet... Ya sonuçta millet biraz yalan dolan da çok var işin içinde.
Aynen, neyin onu da bilemiyorum.
Gerçek hayatlarından gerçek hayatlarını yansıtmıyorlar yani internete.
Aynen.
Bayağı da biraz şey var. Hayal dünyasında yaşıyor bazı insanlar bana göre.
Hani yeter ki tatil yapayım Instagram'a, YouTube'a ama bunun arkasında nasıl tatil yapıyorlar?
Zaten
Gerçekten o kadar paraları var mı?
aynen gerçek aynen.
Durumları yani bilmiyorum, biraz sahte dünya.
Güzel güzel arabalar, lüks elbiseler, sahte dünya gibi bir şey.
Aynen, önceden öyle değildi.
Ya bir de İlkay'a da ben hep bunu diyorum gerçekten yani bizim için neyse de biz yani en azından yaşımız ilerlemiş yani sonuçta düşüncelerimiz daha iyi düşünebiliyoruz.
Neyin ne olduğunu biliyoruz.
Ama gençler için bana göre bu Instagram, YouTube şeyleri yani sosyal medya çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Bir de bile bile tasarlanmış bir şeyler bunlar yani. Gençleri çok kötü yollara yöneltebilir yani.
Ne?
Herkes gençler şimdi giriyor 15-16 yaşında bir erkek olsun kız olsun zannediyor ki her şey Instagram'daki gibi herkes güzel arabalar güzel evler. Yani gerçek hayattan Baya uzak bir dünya gösteriyorlar gibi. Tehlikeli.
Ama yalan değil, ben de Hakan'a diyorum. Ya bu Instagram'da herkesin mi koskocaman evi olur?
Herkesin koskocaman evi var.
Herkesin mi güzel arabası olur? Ben anlamıyorum.
Herkesin güzel arabası var.
Herkes mi zengin bu dünyada? Biz mi bir şey yanlış yaptık?
Bilmiyorum.
Ben anlamadım.
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Öyle yani.
Mehmet, sorularımız yoksa biz videoyu bitiriyoruz.
Bitti mi?
Evet, sorularımız bitti.
Bugünlük yayınımızdan bu kadar.
Şef ne yapıyoruz?
Umarım
Şimdi bitiriyoruz.
Kesiyoruz mu? <laughs>
tamam.
Kestik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Ve bize bir beğeni bırakırsınız.
Aynen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ve abone olmayı unutmayın.
Aynen, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.